Aa!
Sıkıntıdan mı bağırdın? Sen hiç böyle şeyler yapmazsın.
İşte orada.
Hadi cesur yürek.
Aa! Çok komiksin. Hiç korkmadım.
Bakın çocuklar, burnunun dikine gidersen yolu kaybetmezsin.
Buraya gelmemelisiniz.
Hayalet!
Hala korkmadın mı?
Buradan gidin hadi.
Gitmek mi? Ama benzin alacağız. Karlama C ile. C ne demek?
Carl.
Ah, memnun oldum Karlama C ile. Benzin alıp bir yerde kalacaktık.
Bu kasaba artık ne yaşayanlara göre ne de hayaletlere göre.
Korkutma bizi.
Şu otel fena durmuyor.
Fena dediğin oteli esrarengiz musibetler sarmış durumda. Orada kimse geceyi atlatıp sabaha kahvaltısını edemedi çünkü altındaki kadim kötü ruhlar onları...
Kahvaltı dahil mi?
Eyvah, kahvaltıyı söylemeyecektim.
Waffle makineleri de var mıdır? Carl, sen biliyor musun? Carl?
Peki, artık korkuyorum. Benzin alıp gidelim. Hatta onu bile almayalım. Ben iterim.
Aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Evet, kahvaltı.
Carl'ın hikayesine inanmıyorsun öyle değil mi? Kandırdı işte. Bunlar eski numaralardır. Hayalet hikayesiyle müşteri çekiyor.
Ve sonra kahvaltı dahil diyerek seni bağlıyor.
Tamam ama ya Carl haklıysa? Çünkü dürüst birine benziyor. Tamam, gözleri biraz garip. Bir de ortadan kayboluyor falan ama ben en iyisi karavana bakayım. Aa! Aç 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 aç. Kimse yok mu? Aç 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 aç.
Ben söylediğim gibi bunların hepsi bir oyun.
Yardım edebilir miyim?
Aa!
Carl ama C ile.
Ben ikiz kardeşiyim Carl ama K ile.
Gördün mü? Oyun işte. Söylemiştim. En korkunç 3 odanız lütfen.
Odanın bir geceliği 50 dolardır ve peşin.
Kahvaltı da dahil mi?
Geceyi atlatabilirsen.
Sen karavanda yatabilirsin ben. Yalnız.
Acele etsene ufaklık. Yatağın altında canavar bekliyor seni.
O ne demek? Aa!
Hadi yapma ben. Bebek gibi oyalanma da gidip yatalım artık.
Sen görürsün bebeği. Aa! Sanırım müşterilerinizden biri çok korktu.
Sizden başka müşteri yok.
Yataklarınız böyle değil, değil mi?
Çok komik, hayır. Bu büyülü bir sandık. Hayaletleri hapsetme gücü var. Siz yakalarsanız ücretsiz televizyon açarız.
Bu tablolar beni izliyor sanki.
Adrenalind'in kafatası evinde de bunlardan var ben.
Canavar!
Flaşla ışıkla el işi kağıdı. Çocuk işi. Hadi.
Arkadaşlar.
Odalarınızdan memnun kalacağınıza şüphem yok. Bir şey isterseniz bağırın. İstemezseniz de.
Acaba hangisi daha iyi? K ile olan mı? <laughs> C ile olan mı?
Çocuklar, buradan emin misiniz?
Korkuyu kafanda kurarsın ben. Hadi yat. Yarına kahvaltı var. Hayal gücüne teslim olmamaya özen göster.
Hayal gücüm mü? Olamaz.
Gidin.
Ah, yapma hayal gücü. Hı? Aa, şemsiyeymiş. Ah, ne olacak ki? Hey! Ağaçmış. Böyle şeyler düşünme ben.
Git buradan.
Hepsi kafamda, hepsi kafamda, hepsi kafamda. Saat mi? Saatten mi korkuyorum? İşte bu kafamda değil.
Gidin yoksa yok olursunuz siz.
Ben üçüncü seçeneği alayım. Yıldırım gülle.
Aa, hayır. Güncelleme. Burada güncellenecek hiçbir şey yok ki. İşte bu. Orta Çağ'a hoş geldiniz.